Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lahana turşusu yapacağız. Şöyle küçük bir lahanam vardı. Çok büyük değil, normal bir şekilde doğradım bunları. İyice yıkadım, doğradım, hazırladım. Havuçlarım var, havuçlarımı da doğradım, yıkadım. Kabuklarını soydum. Ve aralarına acı biber atacağım. Bunları da saplarını güzel kestim, temizledim. Ve şöyle koruk üzümüm var. Bunu da en ortasına koyacağım turşumun. Ve şöyle yeşil domateslerim var. Bunları da aralarına atacağım. Diğer malzemeleri yaparak göreceğiz hepsini. Nohutumuz, sarımsağımız, tuzumuz hepsi zaten sabit. Onların ölçülerini hepsini açıklama bölümüne ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Şimdi ilk önce suyumuzu hazırlayalım. Burada 2 litre suyum var. Suyumu kaynattım. Suyum şu anda hala ılık. Kaynar değil ama ılık. 1 litre suyuma 1 su bardağı sirke ekliyorum. Benim suyum 2 su bardağı 2 litre olduğu için 2 su bardağı sirke ekliyorum. Ve her bir litre için 5 yemek kaşığı tuz ilave edeceğim. Yani 10 yemek kaşığı tuz ilave edeceğim. Ve 10. Şimdi tuz size çok gelebilir ama tuz çok değil. Lahana tuzu çok seviyor. Turşumuz tuzsuz olursa erir. Suyumuzun ayarı çok önemli. Ve içine şöyle toz şeker atacağım. 5 yemek kaşığı toz şeker atıyorum. Ve suyum ılık olduğu için ben diğer hazırlıkları yaparken ve şöyle bir dolu yemek kaşığı limon tuzu atıyorum. Şimdi bunu erimesi için kenara alıyorum. Suyumuzu hazırladık. Ve lahanama da şöyle 2 yemek kaşığı tuz serpiyorum. Ve hafif hafif şöyle Elimle hafif hafif şöyle sıkıştırıyorum. Şimdi doldurmaya başlayalım kavanozumuzu. Şöyle 2 litrelik bir kavanozum var. 2 litrelik kavanozumun dibine nane ve maydanozum var. Dibine azıcık atacağım. Şöyle. Maydanozların saplarını da atmadım. Saplarını da dibine atıyorum. Güzel bir koku ve aroma vermesi için. Sarımsak atıyorum 2-3 tane. Ve nohut atıyorum. Nohutum da şu kadar. Ve dibine 2-3 tane acı biber atıyorum. Evet, şimdi lahanamı hafif hafif basarak dolduracağım. Sıkıştıra sıkıştıra dolduruyoruz. Arasında fazla boşluk bırakmayacağız. Lahanamız zaten kendi kendine sulanacak. Evet, yarısına kadar doldurdum. Yarısına bir tane şöyle koruk üzüm atıyorum. Bu şekilde güzel bir tat verecek. Havuçlarımı koyuyorum. Yeşil domateslerim vardı. Onlardan da birazcık şöyle. Suyunu ayarladığımız zaman turşularımızın güzel olmama ihtimali yok. Sadece turşumuzun suyu çok önemli. Bu hazırladığımız suyu bütün turşularınızda kullanabilirsiniz. Evet. Üzerini şimdi tekrar lahanayla dolduruyorum.
Bütün kavanozlarımı bu şekilde dolduracağım şimdi hepsini. Evet, bütün kavanozlarımı bu şekilde doldurdum. Sıkıca iyice bastım hepsini. Böyle 4 kavanoz çıktı. Diplerine gene maydanozların kökünü, nane saplarını hepsini diplerine koydum. Aralarına nohut attım. Sarımsak koydum, acı biber koydum bu şekilde. Domatesimi, havucumu karışık bir şekilde bütün kavanozlarımı bu şekilde doldurdum. Koruk üzümümüz vardı. Her kavanozuma küçük birer salkım koydum. Üzerlerine de azıcık nohut attım. 3-4 tane sarımsağımı, nohutumu da attım. Şimdi suyumuz eridi. Turşumuzun suyunu 2 litre su hazırlamıştık. 2 litre suya 10 yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. 2 su bardağı sirke ekleyip erimeye bırakmıştık. Bütün tarifi açıklama kısmına ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Oradan okuyup yapabilirsiniz. Evet. Lahana çok böyle gazlı bir sebze olduğu için lahanalarımın kapağını kapatmayacağım. Kavanozlarımın kapakları açık duracak. Yaklaşık 10 gün boyunca kapağını hiç kapatmayacağız. Üzerine şimdi kağıt havlu koyacağım. O şekilde serin bir yerde saklayacağız. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Bu kavanozum için şöyle bir plastik kapak koyuyorum. Lahanalarım yukarıya çıkmasın diye şu şekilde koydum. Ve ağzına kağıt havlu kapatıyorum. Şöyle paket lastiğiyle bu şekilde gazı çıkacak. Kavanozlarımıza taşma olmayacak. 10 gün sonra kapağımızı kapatabiliriz. Ama 10 gün böyle dursun. Yüzeye çıkmasın diye böyle koyuyorum. Bu şekilde kalacak. Gördüğünüz gibi havayla teması kesiliyor bu şekilde.
Şöyle suyumuz akmasın, bu şekilde göstereyim. Çok güzel görünüyor. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.